SimCey kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Ceyhun. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kara kalemde gölge verme tekniğini göstereceğim. Yani bu çok zor bir şey değil yani. Sizler için kolay bir gölge yapacağız arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz bu ders videomuzu. Şimdi bize gereken bir tane kalem. Hani şu kalem arkadaşlar kara kalemde bence kullanmayın. Hani güzel durmaz. Yani bence bu daha iyi. Tabii bunun arkadaşlar biraz da ucunu açalım. Birçoğumuzun evinde vardır herhalde. Şimdi arkadaşlar hani açtık ama bunun ucu çok sivri olmayacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok sivri değil bunun ucu. Çok sivri olsa kara kalemi pek yapamayız. Yani gölge yapamayız. İşte bu şey. Faber-Castell tek yazıları silinmiş ama Faber-Castell 2B diyor. Gold Faber. İşte arkadaşlar bu kalemden tanıyorsunuzdur. Yani bütün kırtasiyelerde falan vardır. Şimdi gereken malzemeleri size söyleyeyim. Bir tane silgi, bir de kalem, bir de el. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Ben yuvarlak çizeceğim ve ona gölge vermeye çalışacağım arkadaşlar. Başlayalım. Şöyle kameraya giriyor. Ve arkadaşlar sizden şey yapabiliriz. Kare de yapabiliriz. İşte dairede hangisini yapalım? Mesela dairedir ya, daire yapalım. Şu şekilde arkadaşlar bir daire yaptık. Şimdi bunları sileceğim. Hani yine böyle belli olacak ama hani ufak ufak sileceğim. Belli olacak şekilde. Ha, tamamdır arkadaşlar. Bunu biraz daha yakınlaştırayım. Tamam, şimdi bunun üstünden tek tek çizgi olarak geçeceğim. Pek yuvarlak olmadı ama artık yapabildiğimiz kadar arkadaşlar yapmaya çalıştık. Şimdi şöyle ben daha rahat edeceğim. O yüzden de çevireceğim kağıdımı.
Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir yuvarlak yapmaya çalıştık. Bakalım kamera alıyor mu? Alıyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunun içini çok ufak bir şekilde, yani çok bastırmadan boyayacağım. Şöyle yatay bir şekilde arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi çok az böyle bastırarak, çok yani az bastırıyorum yani. Hatta hiç bastırmayabilirim. Şöyle arkadaşlar yaptık. Tamam da dışarı taştı bunlar. Bunu arkadaşlar silgimiz yardımıyla sileceğiz dışarı taşanları. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi belirlememiz gereken bir şey var. Işık nereden gelecek? Ben arkadaşlar ışığı buradan getirmek istiyorum. Şöyle biraz daha dikten getireyim. Şimdi arkadaşlar bu bizim güneşimiz. Ve güneş arkadaşlar ışığımız yani buradan gelecek. Eğer ışık, yani ışık nereden geliyorsa gölgesi de ters tarafında olacak. Yani gölge burada olacak ama ışık buradan olsaydı gölgesi de burada olacaktı. Şimdi şurayı silelim. Şimdi ışık burada olduğu için arkadaşlar ilk önce bu ışığı çizelim. Işık da şöyle arkadaşlar silgimizle yapabiliriz ışığı. Silgimiz de çok belli olmadı ama biraz daha şuraya koyu yapalım. Ki daha çok belli olsun diye arkadaşlar. Tamamdır, bir daha böyle yapalım. Tamamdır. Şimdi buraya silelim. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi ışık buradan geliyor. O yüzden de şuraya silgimizi sildik. Daha sonra kenarda kalanları yine silelim. Tamam arkadaşlar, şimdi ışık buradan geldiği için gölgesi de burada olacak. Şimdi ben buna yatay bir şekilde şöyle biraz bir bastıralım.
Bu şekilde arkadaşlar gölgemizi de vereceğiz. Sonra biraz ters tarafa yapalım. Yani şöyle. Tamamdır. Şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar bunu elimizle boyayacağız. Yani şöyle arkadaşlar sürteceğiz elimizi. Gölge yaptığımız yer arkadaşlar. Şöyle biraz da buraya yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi yine dışta kalanları sileceğim. Şimdi etrafından bir tur daha geçeceğim. Dairenin. Ki daha çok belli olsun diye. Tamamdır arkadaşlar. Böyle bir yuvarlağımız oldu. Şimdi şu tarafı biraz daha yapabiliriz arkadaşlar. Daha çok beyaz olsun diye. Çok güzel. Şimdi şurayı bir silelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ışığın nereden geldiğini görebiliriz. Şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Tabii bunun yerde de bir gölgesi olması gerekiyor. O yüzden de şöyle ince, uzun ve yatay bir şekilde arkadaşlar bir tane yuvarlak yapacağız. Aynen böyle. Şu şekilde arkadaşlar bir tane yuvarlak yaptık. Şimdi bunu da aynı şekilde elimizle dağıtacağız. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Bu böyle kalsın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle tabii şurayı biraz daha ben koyu yapacağım ya. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane kara kalem gölge verme işlemini öğrettik arkadaşlar. Yani öğrendik diyebilirim. Eğer daha fazla böyle çizim ders videoları arkadaşlar istiyorsanız yorum kısmına yazın. Hangi ders, hangi çizimin dersini vereyim de arkadaşlar. Ben de sanki çok biliyor gibi. Ama kendimce arkadaşlar vermeye çalışacağım sizlere. İnşallah beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.